Merhaba muhteşem canlar. Bugün hayatımızda şükrün ne kadar önemli olduğundan ve şükrü nasıl doğru kullanabileceğimizden bahsedeceğiz. Şükür, sahip olduğumuz her şeyin değerini bilmemizi sağlayan güçlü bir araçtır. Fakat bu gücü tam anlamıyla hissedebilmek için şükrü nasıl içselleştireceğimizi bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu konuyu derinlemesine inceleyeceğiz. Şükür, yaşamımızda sahip olduklarımızın değerini bilmek ve bu değerleri takdir etmek anlamına gelir. Ancak şükrün gerçek gücünü ortaya çıkarmak için sadece zihinsel bir eylem olarak kalmaması, aynı zamanda derin bir duygusal boyuta taşınması gerekir. Şükrün kalpten gelen bir hisle birleştirilmesi onu çok daha etkili kılar. Şükür duygusunu bilinçli bir şekilde yaşamımıza davet etmeliyiz. Sabah uyandığımızda küçük şeylerle başlayarak şükredebiliriz. Temiz bir nefes almak, güneşin doğuşunu görmek, sağlıklı bir bedenle güne başlamak. Ancak bu şükrü daha güçlü kılmak için sadece düşüncede kalmak yerine bu hisleri gerçekten içselleştirmeliyiz. Şükür hissini derinleştirmek için gözlerinizi kapatın ve şükrettiğiniz şeyleri düşünün. Örneğin, sağlıklı olduğunuz için şükrediyorsanız, bedeninizin size nasıl hizmet ettiğini hissetmeye çalışın. Kalbinizin attığını, ciğerlerinizin nefes aldığını, ayaklarınızın sizi taşıdığını hissetmek bu şükrü daha anlamlı kılar. Bu hislerle dolduğunuzda şükrün enerji olarak size nasıl geri döndüğünü fark edeceksiniz. Şükür pratiği sadece sahip olduklarımıza değil, henüz elde etmediklerimize de teşekkür etmeyi içerir. Bu, hayatın bize sunduğu tüm deneyimleri olumlu ya da olumsuz kabul etmek anlamına gelir. Hayatın her anının bize bir şey öğrettiğini, bizi bir adım ileriye taşıdığını anladığımızda şükrün gerçek gücünü hissederiz. Ancak burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Şükrederken kullandığımız dil ve düşünce yapısı şükrün enerjisini ya yükseltir ya da zayıflatır. Örneğin, başımızı sokacak kadar bir evimiz var, buna da şükür gibi bir ifade şükrün olumlu enerjisini düşürebilir. Bu tür bir cümlede minnetin yanında gizli bir memnuniyetsizlik de yer alır. Bu, sanki sahip olduklarımız yeterli değilmiş gibi bir his yaratır ve şükrün saf ve olumlu enerjisini gölgeler. Olumsuz şükretmek yerine dili ve düşünceyi olumlu bir biçimde yeniden yapılandırmak gerekir. Örneğin, sıcak ve huzurlu bir evde yaşadığım için şükrediyorum demek, sahip olduğumuz şeyin değerini daha net bir şekilde ortaya koyar.
Bu tür ifadeler şükrün enerjisini yükseltir çünkü burada sahip olunan şeylerin gerçekten kıymetli olduğuna dair güçlü bir bilinç vardır. Sonuç olarak şükür sadece dilde değil, kalpte ve ruhta hissedildiğinde gerçek anlamını bulur. Bu hisle birleştiğinde şükür yaşamımıza bereket, huzur ve mutluluk getirir. Şimdi her gün bu duyguyu kalbinizde hissetmeye niyet edin ve hayatınızda nelerin değiştiğini gözlemleyin. Bilgi ve deneyimlerimi paylaştığım kanalımdaki muhteşem canlarımızın varlıklarına sonsuz şükürler olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.